Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bu birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda toplam 8 tane arkadaşlar karakter var ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yanımda Bebek Sonic'le Efe var. Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Enes amca. Nasılsın?
İyiyim Bebek Sonic, sen nasılsın bakalım?
İyiyim ben Enes amca. Acayip güzel bu hapishane. Bütün herkes var. Bence bu hapishaneden hiç çıkmayayım.
Yok öyle bir şey Bebek Sonic. Tabii ki çıkacağız. Oğlum hoş geldin.
Hoş buldum babacığım. Nasılsın?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
İyiyim baba ben de.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi toplam 8 tane arkadaşlar çok farklı karakterler var ve burada bir tane küçük robotumuz var.
Ana ne güzelmiş la bu. Ne kadar tatlı bir şey Enes amca.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben size gördüğünüz gibi karakterleri sayayım. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi pijamaskelilerden kedi çocuk var. <clears throat> Kedi çocuk var. Burada Sonic Exe var. Eyvah eyvah. Burada örümcek adam var. Burada kız bebek Sonic var. Burada siren polis var. Burada Elsa var. Burada Herobrine var. Burada da baykuş kız var.
Ana yaşasın Enes amca. Kız bebek Sonic var.
Evet evet, sakin ol, tamam.
Enes amca hadi hadi lütfen kız bebek Sonic.
Ya bir dakika, bir dakika, bir şey soruyorum Bebek Sonic. Bir dakika. Beni seviyorsan ilk olarak bana şu hani bizim üçlü kazan kazma var ya, ondan at.
Bakayım canım Enes amca. Üçlü kazan kaçma. Biliyorum biliyorum. Senin böyle kıyıyorsun üçü çıkıyor değil mi?
Evet, 3 3 böyle 3 tane böyle kırıyor, böyle çırırt çırırt diye kırıyor. Hatırlıyorsun değil mi onu?
Evet Enes amca onu da hatırlıyorum ben.
Burada da arkadaşlar bayağı güzelmiş ha. Ne? Bebek Sonic buldun mu?
Enes amca ay bakayım.
Ana Bebek Sonic görünmez oldun la. Ana Bebek Sonic görünmez oldun.
Nasıl ya? Anne anne buradayım Enes amca.
Ha? Neredesin Bebek Sonic? Bebek Sonic! Bebek Sonic! Bebek Sonic!
Enes amca buradayım. Eşyalarımı gördün mü?
Aha burada burada bak, katanam burada, bak burada katana.
Ana tamam aldım Enes amca ayım.
Tamam. Hadi gel bakalım gidelim şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ha, aldın mı?
Evet Enes amca aldım.
Aa burada da bot var lan. Ana bunlar ne lan?
Ana bana versin Enes amca onlarla.
Sana mı? Al tamam, senin olsun hadi.
Ana şey.
Hadi gel bakalım. Arkadaşlar ilk olarak kız bebek Sonic'e gidiyoruz. Çünkü bebek Sonic onu çok seviyor.
Hadi Enes amca lütfen.
Hadi hadi gel, seni kırmayacağım. Hop böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kız bebek Sonic'in arkadaşlar fotoğrafından içeriye hop daldık. Eyvah eyvah. Bu da ne bebek Sonic? Biz bunu nasıl çözeceğiz?
Ana ben bunu çözeyim çok basit ya. 3, 2, 2, 3, 2, 5 yapayım Enes amca 5.
Yaz bakayım 5 doğru mu? Dıt dıt dıt. Yanlışmış. Arkadaşlar yanlış. 3 çarpı 2 diyor. Siz bilirsiniz Enes Arslan ailesi. Yorumlarda yazabilirsiniz bu arada. Yorumlarınıza da kalp atarım. Ve arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Facecam'li videoyu istiyorsanız bu videoya sizden 5000 like istiyorum. Eğer doğru bir şey yaparsanız arkadaşlar 5000 like gelirse facecam'li video çekeceğiz Bebek Sonic'le birlikte. Bebek Sonic facecam açmaz da durur yani.
Evet evet. Vay ya o Enes amca.
Evet. 3 çarpı 2 arkadaşlar tabii ki de 6 yapar.
Gördüğünüz gibi 6 doğru bilenler yorumlarda zaten kalplerini attım. 24 artı 9 arkadaşlar. Bunu isterseniz biraz zaman ayırabilirim arkadaşlar, size hesaplayın.
Enes amca ben hemen hesaplıyorum. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Ya 31 mi? Bakalım. Doğru değil. 32 de değil. 33. Tabii ki de 33. Gel bakalım bebek Sonic.
Ana nereden bildin Enes amca?
Sıra sıra yazdım. Şöyle arkadaşlar 20 eksi 13 kaç yapar arkadaşlar?
Ben biliyorum Enes amca, 7 yapar.
Aferin sana bebek Sonic. 7 yapar. Eyvah. Tabii ki. Lan dursana. Lan bir dakika dur. Heh tamam. Ya evet. Bu ne? Oha bu ne?
Ana bunu nereden bileyim la? Kapıyı açamıyor mu? Ana açtım la.
<laughs> Ana girdik. Aa kız bebek Sonic.
Aa, merhaba Enes amca, nasılsın?
İyiyim iyiyim kız bebek Sonic, sen nasılsın?
Merhaba kız bebek Sonic, ben bebek Sonic. Merhaba, merhaba bebek Sonic, nasılsın, iyi misin? İyiyim iyiyim, yaşasın, seni gördüm daha güzel oldum ya. Vallahi gül alayım mı sana, gül isteyim misin? Yok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam arkadaşlar biz buradan şöyle eşyalarımızı alalım. Heh, bebek Sonic istiyorsan sen burada birazcık kalabilirsin.
Oy oy Enes amca biraz kapat da ben kız bebek Sonic'le sohbet edeceğim.
Ya <laughs> tamam hadi evet. Tamam arkadaşlar biz de geri dönelim. Bu zaten cevabı 33'tü. Bunun 6'yı da şöyle dönelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bebek Sonic de gelir arkamızdan. İkinci olarak da arkadaşlar sizce kime girelim biliyor musunuz? Pijamaskelilerden kedi çocuğa girelim.
Hadi go Enes amca.
Hadi gel hızlı bir şekilde bunlar da geçelim. Şöyle anam bu ne? Dikenler var bebek. Ah dur dikkat et. Hop hop. Oh, öleceğim lan öleceğim. Hop. Bir buçuk kalp bebek Sonic öleceğim.
Enes amca dikkat et.
Dur dur öleceğim bebek Sonic, dokundurma. Hop buradan böyle tamam. Ah merhaba kedi çocuk.
Hey merhaba dostum, hoş geldin.
Hoş buldum kedi çocuk, nasılsın?
İyiyim dostum. İyi iyi geçtin, süpersin.
Teşekkür ederim. Bakayım ne var? Oo güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kız bebek Sonic'ten de böyle bumerang çıktı. Şöyle atabiliyoruz. Bir tane şöyle garip altın bir kılıç çıktı. Baya güzel. Oha atabiliyorum. Cidden mi? Oo!
Ana ne yaptın lan Enes amca la öyle?
Vallahi çok iyi.
Ah dostum yanıyorum ulan. Bebek Sonic yardım et. Ah.
<laughs> Bebek Sonic'in umrunda değilsin kedi çocuk. <laughs> Neyse biz gidiyoruz.
<laughs> Şaka şaka. Hadi görüşürüz kedi çocuk amca.
Görüşürüz Enes dostum, görüşürüz Bebek Sonic.
Görüşürüz. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Şuradan şöyle geçiyoruz. Buradan böyle öldüm arkadaşlar ya. Of ya çok kötü öldüm. Neyse bu sefer de silahımız var. Bebek Sonic gel. Bebek Sonic ne vuruyorsun ya bebek Sonic?
Vay ya gaza giydim Enes amca. Hadi yiyek Sonic Exe'ye döveyim onun kafasına. Ana senin kafa var benden Enes amca la.
<laughs> Nereden buldun lan benim kafamı?
Buradan buydum, şurada yerde vardı.
Allah <laughs> benim kafamı takmış. Sen ben mi olmaya çalışıyorsun?
He bensinim, sen de bensin. Ana.
Niye vuruyorsun bebek Sonic ya? Niye vuruyorsun? Ondan sonra Aa, vuramıyorum.
Sen bana uyamazsın Enes amca. Sen kimsin de bana uyuyor?
Buraya ben şimdi bununla şimşek çarptırsam bu TNT'ler patlar. Onun için çarptırmayacağım. Gel bebek Sonic şöyle geçelim. Lan yardım et bebek Sonic. Ho ho bebek Sonic yardım et. Hoppala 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 cuppala. Buradan böyle cuppala, buradan böyle cuppala, buradan böyle cuppala. Hoppala. Gelin lan buraya Sonic X'ler.
Lan hayırdır oğlum sen, gel buraya.
Gel lan gelin. Gelin siz de rampaya geçin bakayım nasıl geçebiliyorsunuz.
Oğlum sıkıştım, geçsene.
Aha yanım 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 yanım. Aha yanmadım lan. Fake lanmış. Şöyle şunlara da arkadaşlar elektriği verdim. Süper, hepsini öldürdüm. Ya bebek Sonic senin yüzünden bir türlü geçemedim. Arkadaşlar hepsi bebek Sonic'in yüzünden. Şöyle şuradan şuradan şöyle şuradan şöyle. Oh, sonunda geçebildim.
Enes amca yanıyorum lan, yardım et ana. Bu niye bu kadar zor lan?
<laughs> Zıpla zıpla. Heh, tamam. Buradan da arkadaşlar Sonic patlaması çıktı süper bir şekilde. Şöyle tekrardan döndük arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle birlikte kime giriyoruz? Tabii ki de arkadaşlar. Bu sefer de örümcek adam değil de Elsa'ya gelelim. Gel Elsa'ya girelim.
Ya tamam Enes amca neyse hadi go.
Hadi gel Elsa'ya. Buradan böyle zıplayalım arkadaşlar. Ana yetişemedim. Durun arkadaşlar, o zaman şöyle yapacağım. Buradan buraya lan. Buradan buraya zıplayacağım. Buradan buraya hoppala. Tabii ki de geldim. Şimdi ise arkadaşlar Elsa'ya geldik. Elsa'da bakalım ne? Oğlum bu ne lan?
Çocuk adam dondurma ister misin çocuk adam?
Ana değil lan bu yatırıcı atacağım.
Gel lan buraya. Bebek Sonic vur lan şunları, arkandalar. Şunları şuradan şöyle vur. Tamam. Çok güzel bir şekilde öldürdük Bebek Sonic. Hop bir dakika şuradan şöyle zıplayayım arkadaşlar. Bebek Sonic'in yanına doğru çıkacağım. Bir dakika tekrar lan. Tekrar lan. Lan lan niye böyle oluyor bu? Hop. Aa, lan niye böyle oldu ya bu? Buradan böyle buradan böyle atladım. Heh tamam geldim Bebek Sonic. Ana kendileri öldüler.
Ana var ya kayıp Enes amca bunlar hadi go.
Ana nereden gideceğiz? Buradan gidilmiyor. Nereden gidiliyor?
He şuradan.
Ha dur bakayım. Buradan değil Bebek Sonic, gel gel. Ha buradan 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 Bebek Sonic. Öleceğim. Boğuluyorum. Çabuk hızlı olmamız gerek. Bebek Sonic <laughs> gel gel.
Blok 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 blok. Enes amca ölüyorum lan. Blok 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 blok.
<laughs> Bebek Sonic gel.
Giyiyorum Enes amca hop giydim. Kulu kulu yaptım vallahi bir aşağı şöyle giydim.
<laughs> Elsa iyi misin?
Sonunda geldiniz Enes. Uf, bunlardan korumak için böyle bir sulu yer yaptım valla. Bunlar geçemiyor sudan. Valla çok iyi oldu.
Aa mantıklı.
He vay ya Elsa abla çok mantıklısın sen ya.
Evet Elsa. Oo bu da ne? Buz kılıcı Bebek Sonic. Sana bir tane vuracağım. Buz oldun. Oha.
Ana donuyorum la. <clears throat> Ne yaptın Enes amca la öyle?
Bilmiyorum ki, al bak. Buz kılıcı.
Ana ne kadar güzelmiş la ana.
Aha. Aa. Of ya. Bebek Sonic niye öldürüyorsun ya? Allah sana bir tane o zaman. Aha. Bebek Sonic'ten aha Efe'nin kafası düştü. Efe'nin kafa. <laughs> Tamam gel Bebek Sonic, vurma yok daha. Hadi arkadaşlar şimdi ise sizlerle birlikte örümcek adama giriyoruz. Hop şöyle arkadaşlar kıralım şöyle. Örümcek adama geliyorum böyle. Aha Bebek Sonic hangisi bu sence?
Tabii ki de Squid Game bu. Biliyorum ben bunu Enes amca. Buradan bu cama atlayacağız.
Atla bakayım, doğru cam mı?
Bence kesin doydu. Hoppala.
Aferin lan, doğru cam. Devam et bakalım. Oha.
Bir dakika, o nasıl lan, sen kafanı nasıl hop. Oo, bebek Sonic. Bittin lan sen bebek Sonic, gel lan buraya. Bitireceğim oğlum seni.
Ana.
Al, tamam mı? Böyle olur işte. Bana böyle yaparsan.
Ya Enes amca nasıl tek attın lan sen bana oradan?
Ya işte gördün mü? Böyle. Gel bakalım, buradan böyle gidiyoruz. Bebek Sonic buradan nereye?
Enes amca oradan karşıya.
Aa, buradan karşıya mı? Lan ne yapıyorsun?
Ana.
<laughs> Bebek Sonic. Bebek Sonic geç, geç çabuk, öleceksin öleceksin çabuk.
Niye la ana ana.
<laughs> Buradan buraya mı? Hop. Oha, doğru bilmişim arkadaşlar. Oo, elektrik çarpıyor bebek Sonic, gel çabuk.
Anam ona.
<laughs>
Hey dostum Enes hoş geldin.
Hoş buldum örümcek adam. <laughs> Dostum bu geçemiyor, kusura bakma. Vay canına. Bayağı güzelmiş. Dostum bu kılıç ne işe yarıyor? Ya bebek Sonic o kafaları at ya.
Tamam tamam Enes amca atıyorum ya of ya.
<laughs> Bebek Sonic öleceksin. Örümcek adam teşekkür ederiz dostum.
Rica ederim dostum, biraz zor bir parkurdu ama çok eğlenceli bir parkur.
Ben beğendim, güzel bir parkurda. Hadi geri dönelim bebek Sonic. Şuradan şöyle hop go. Evet arkadaşlar, örümcek adamdan da geçtik. Sıra kimde olsun? Aa, ya bebek Sonic bir kalbim kalıyor bak, vurma vurma vurma. Artık arkadaşlar seni sevmiyor.
Ya sevsin tamam vallahi bir daha vurmayacağım Enes amca, özür dileyim.
Ha, böyle ol ya. Evet, şimdi ise bebek Sonic seninle birlikte hangisini girelim biliyor musun? Herobrine'e girelim. Hadi gel. Hatta dur dur, siren polise girelim. Hadi gidelim. Senin kafanı koyuyorum buraya bebek Sonic. Ondan zıplayarak çıkacağım. Bak böyle. Hop buradan böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi siren polise de geldik. Şimdi siren... Oo bebek Sonic.
Ana ana Enes amca.
Ama bilmiyorum. Kafama bir şey oldu. Burayı açınca. Hop parkur var burada bebek Sonic. Dikkatli bir şekilde gel. Burayı nasıl geçeceğiz? Eyvah. Burada ben ölürüm büyük ihtimal. Hop ama geçerim. Uf, bir kalbim kaldı.
Neredesin Enes amca?
Ya bebek Sonic sen geçsene buralarda. Sen iyisin. Bir geç bakayım.
Tamam geçiyorum. Ana ana bu ne ana?
<laughs> Ha, bebek Sonic vur onlara.
Gelin la buraya sizi şaklabanlar sizi.
Vuramıyor mu?
Yok Enes amca bunlar bize uyumuyor.
He, demek ki ben vurabiliyorum onlara bebek Sonic. Geç bakalım şöyle vuralım ben onlara. Piu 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 piu. Şöyle arkadaşlar elektriği de verdim.
Lan bizi niye öldürüyorsun Enes, manyak mısın lan? Dur dur, biz sana yardım edeceğiz, vurma.
Ha, yardım mı edeceksiniz? Nasıl ya? Bir dakika. Şöyle geçelim arkadaşlar dikkatli bir şekilde. Aa bebek Sonic ne yapıyorsun?
Ben yapmadım ki Enes amca.
Sen yaptın. Sende var lan o. Eyvah, ben buradan nasıl geçeceğim? Bebek Sonic şunları kırsana ya. Sen kırabiliyor musun? Dur bakayım, kırmaya çalışayım şöyle.
Kıyım mı Enes amca?
Ha, geldim. Tamam, bana yardım edin yoksa siz de öldürürüm, tamam mı?
Al al, hepsi senin olsun, öldürme bizi.
Tamam. Oo, hu, hu, hu. Bebek Sonic bulduk lan hazineyi. Çok iyiyiz ya. Tamam tamam. Arkadaşlar hazineyi bulduk. Tamam süper ya. Siz de geberin lan. Gebertebiliyor mu? Gebermiyorlar. Neyse tamam.
Hadi gel gidelim bebek Sonic. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hazineyi bulduk. Yaşasın be. Sonunda ilk defa arkadaşlar iki tane hapishaneye girmeden hazineyi bulduk. Buralarda gireyim arkadaşlar. Buraları da merak ettim. Aa, buradan galiba buralar dele dele gideceğiz. Tamam, dele dele girelim. Şöyle girelim arkadaşlar. Go go go. Böyle arkadaşlar deleceğim her tarafını. Aa, Herobrine. Ne haber lan Herobrine? Ne yapıyorsun lan burada? Şöyle bir tane de senin kafana şöyle vurayım Herobrine'in arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Herobrine'ini da böyle öldüreceğim. Tamam mis. Oo. Oo, bebek Sonic burada da çıktı lan bir sürü elmas falan. Bunları da şuraya koyalım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Burada da baykuş kızın yeri var. Buraya girelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Yanında çıkan iki tane video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizleri. Bay bay. Bay bay.